Tosun. Nereden geliyorsun oğlum? Gel. Herkese merhabalar arkadaşlar. Herkese saygılar, sevgiler. Gel benim paşam, gel gel gel. Ayakların bir iyi olmadı senin, gel. Gel yanıma gel, gel. Sen bir düzelmedin oğlum, sen bir düzelmedin eşek. Eşek eşek. Aferin sana. Sen bir düzelmedin, bir düzelmedin, bir düzelmedin. Bu ne hep kaşın gözün hep yara oğlum. He? Kaşın gözün niye yara sen? Şuna bak arkadaşlar. Her yeri yara bere içinde. Ya arkadaş. Çok güzel bir yavru. Ama bakımsız arkadaşlar. İşte kimine böyle mücevher gibi değerli hayvanlar geliyor ama kıymetini bilenler yok arkadaşlar. Tasması da maşallah ne güzel yakışmış. Tosun. Sen niye öyle garip garip duruyorsun? He? Aslanım benim. Maşallah çok güzel bir köpek arkadaşlar. Bir de bu şöyle 2,5-3 yaşına girdiğinde daha kalın, daha büyük olacak arkadaşlar. Kafa patlayacak. O gün sarıyla boğuşmasını gördüm. Çok hırslı boğuşuyor arkadaşlar. Gerçekten de hırslı boğuşuyor. Bu yaşta yani çok güzel boğuşuyor. Salı, boyu çok güzel. Mükemmel bir köpek. Ha, kalk gidelim gezmeye gidelim hadi. Şuna bakın arkadaşlar, ayakları. Her yeri yara bere içinde. Her yeri şişmiş bacağı baksanız. Nasıl şişmiş hayvan. Kaşı, gözü. Ama ileride dediğim gibi bu yani buralarda köpek koymaz bu var arkadaşlar bu. Bakın hala şu ayağı şiş. Görüyor musunuz? Bakın dışa doğru. Şu sağdaki ayağı şiş. <coughs> Pençesi çıkartmışlar, kesmişler. Bayağı derin kesmişler hem de. İyi. Bir de o şişliği falan giderse arkadaşlar çok daha iyi olur. Bununla da bir yavru alınsa bu da güzel bir köpekmiş arkadaşlar gerçekten de. Sallı büyük bir köpek. Ama bu bende olacak arkadaşlar. Bu benim köpeğim olsa ben buna şöyle bir ay bir baksam yemin ediyorum bu köyde köpek koymaz, parçalar. Alayını boğar.
Aferin oğluma. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz sevinirim. Yorum, beğeni, HP atarsanız çok memnun oluruz arkadaşlar. Sizlerden ricamız. Ne kadar çok beğeni, yorum gelirse o kadar daha iyi içeriklere imza atarız arkadaşlar. Daha güzel içerikler gelir. Aferin benim oğluma. Maşallah boyu posu çok güzel arkadaşlar bunun. Yakışıklı da kerata. Bakın daha bacağını kaldırıp işemiyor. Ben buna 1,5 yaşında falan diyorum ama 1,5 yaşında yoktur bu ya. Ya şu arka pençelerin şeyi çok şişmiş arkadaşlar. O da inseydi daha iyi olurdu. Buna bir ay düzgün bir bakım yapacaksın. 10 numara köpek olur arkadaşlar. Köpeğe ne kadar iyi bakarsanız köpeğin özgüveni o kadar iyi olur arkadaşlar. Kendine güvenir. Köpeğin boğazına bakacaksın. Baksana ya şunun yakışıklılığına. Maşallah. Ne güzel yakışıklı paşam. Aferin benim oğluma. Heh, bir de git onu kokla. Hadi. Bizim bugün ihtiyar nerede? İhtiyar gelmedi daha. Hayır. Hayır kızım öyle yapma. Belki o ölmüş domuz vardı arkadaşlar. Onun yanına doğru gitmiştir. O tarafa gidip bir bakayım ben. Havalar sıcak gidiyor arkadaşlar. Havalar sıcak gittiği için nerede su görseler su içiyorlar hayvanlar. Gel. Aferin benim oğluma gel. Gerçekten çok yakışıklı bir köpek arkadaşlar ya bu. Bunu bizim arkadaşa söylesem de bana verse. Ama arkadaşım malı var arkadaşlar. Büyükbaş malları var. Baharın onlar şeye çıkıyorlar. Dağa gidiyorlar. Ondan dolayı belki vermeyebilir. Yoksa verir de.
Ben bunu alsam buna çok iyi bakarım arkadaşlar. Acayip bakarım buna. Buna da güzel bir dişi bulurum yanına. Süper olur. Hemen iç dış parazit. Ondan sonra bir antibiyotik. Ondan sonra bütün vitaminlerini bir vereceğim bunun. Hemen kendini toparlar Tosun Paşam. Değil mi lan? Zıpto, senin ismin ne acaba? Kerata. Tasmaya da alışmış bu arada arkadaşlar. Tasması da yakışmış tasması. Tasman yakışmış tasman tasman. Dürzü. Çirkin. Çirkin seni. Çirkin çocuk. Şu karizmaya baksana arkadaşlar. Nasıl karizması bunun? Sizce süper değil mi? Gerçekten de on numara bir aslan. Sarı da burada yatıyor arkadaşlar. Yaşlı kurt. Maşallah. Gel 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 gel. Sen neredesin ya? He? Acıkmayınca gelmiyor mu oğlum sen? Gel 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 gel. Eşek seni, eşek eşek. Sen neredesin nerede nerede? He, alçak. Sen neredesin nerede? He? Sen neredesin nerede? Sen neredesin? Orada domuz şeyi var arkadaşlar. Bak gelin bakalım. Gel. Gel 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 gel. Orada domuz şeyi var. Ondan dolayı burayı bekliyor. Gel hadi gel. Gel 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 gel. Şöyle pek gitmeyelim. Kokuyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurada büzler var. Dur. Şş. Dur oğlum. Hayır. Bakın şurada büzlerin olduğu yerde arkadaşlar domuz. Görünüyor zaten buradan bakınca. Bunlar da yanında. Aferin benim oğluma. Aferin, aferin. Sen burada ne yapıyorsun? Alçak. Hadi gel sen de git yürü. Hadi leşin başına bir gidin de sizi bir çekeyim orada yürü. Hadi gel. Bakın arkadaşlar yavru bile gidiyor yemiyor o domuz leşini. Bilmiyorum neden. Şöyle pek de göstermeyelim de. Ama bir taraf birazını şey yemiş artık. Köpekler mi yedi ya da yabani tilki milki geliyor onlar mı yiyor? Geceler çakal falan mı gelip yiyor bilmiyorum ama. Gerçi çakalı bunlar koymaz arkadaşlar. Tilki kurnazdır. Tilki yine bunları kandırır, atlatır gelir yer ama çakal zannetmeyeyim gelip bunları atlatıp da leşi yiyemez. Erkek. Gittin oraya mı yattın?
Tosun Paşa. Yakışıklı. Böyle geleyim dedim arkadaşlar. Hem bunu domuzun leşini göstereyim. Geçenki videoda tümdü arkadaşlar biliyorsunuz. Şimdi artık kalmamış. Yani yarısı yenmiş. Dün de bayağı vardı ama bugün pek kalmamış. Yemişler. Artık köpekler mi yiyor ya da başka yabaniler mi yiyor dediğim gibi. Yani yabani de burada gelir yer arkadaşlar. Burası bakın köyün dışı zaten. Köyün dışı. Bu aslan tilkileri belki görmeyebilir yaşlı olduğu için. Yaşlı olduğu için değil mi oğluşum? Değil mi paşam? Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Koç koç. Lan Dürzü. Gel sana bir bakak gel. Alçak. Heh, aferin sana oğlum. Gel şöyle bakak. Heh. Hadi gidelim mi? <laughs> Etrafımda dönüp duruyor. Aslan bu aslan aslan. Bu aslan parçası. Hadi gidelim. Baksanıza arkadaşlar boya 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 bir büyük yani ta benim hemen hemen neredeyse belime geliyor. Kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum ama bayağı büyük. Oğlum bir dur da kışın. Çekeyim la eşek. Eşek. Hadi gidelim hadi. <laughs> Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Herkese Allah'a emanet olsun. Herkese hayırlı iftarlar, hayırlı akşamlar.